Şu anda burada olduğuna göre kendi online işini kurup internetten ciddi paralar kazanmak isteyen bir girişimci adayısın. Yanlış mıyım? O halde tebrik ederim çünkü doğru yerdesin. Ama senin kafanda gerçekten büyük bir problem var. Yani kendi işini kurmak istiyorsun, gerçekten başarılı olmak istiyorsun, çok para kazanmak istiyorsun ama nereden başlayacaksın? Nasıl ilerleyeceksin? Yani yol haritan nasıl olmalı? Bunu bilmiyorsun, kafanda bu var. Ve bugün seninle beraber bu problemi kafada tamamen çözeceğiz ve artık sonsuza kadar bu problemden kurtulacağız. Öncesinde kısaca kendimden bahsetmek gerekirse eğer, ben Akif Özder, 18 yaşındayım. 9 yaşından beri girişimciyim. Çok küçük yaşlardan beri yurtlarda büyüdüm. Seneler boyunca yurtlarda büyüdüm. Tabi böyle olunca hayat bana kendi ayaklarımın üzerinde durmayı ve kendi paramı kazanmayı öğretti. Çok küçük yaşlardan beri hani hem geleneksel olarak hem online olarak işler kurdum, işler yönettim, işler batırdım, işte birçok tecrübe sahibi oldum. Şu anda da bir e-ticaret şirketim, bir dijital pazarlama ajansım ve bir de eğitim şirketim var. Ama yaptığım en önemli iş sizin gibi genç girişimci adaylarına hani gerçekten hırslı, başarmak isteyen, ailesi için, sevdiklerinin geleceği için gerçekten başarılı olmak isteyen genç kardeşlerime veya yaşıtlarıma veya abilerime, ablalarıma hiç fark etmez. Bunca senelik tecrübelerimle, bilgi birikimimle yol göstermek, hani onlara az çok yardımcı olmak. Ve açıkçası bunu yaparken de epey mutlu oluyorum. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi ne diyorduk? Evet. Nereden başlayacaksın? Şimdi sana en uygun iş modellerini belirleyebilmemiz için öncesinde sana birkaç soru sormam gerekiyor. Videoyu durdur, bir kağıt kalem al önüne, bu soruları cevapla, ardından çayını çorbanı içerken videoyu izlemeye devam et. İlk olarak yeteneklerini analiz etmeni istiyorum. Hani hangi konularda yeteneklisin? Bu yetenek güzel konuşma olabilir veya yabancı dil olabilir veya futbol, basketbol gibi bir şey olabilir, resim çizmek olabilir, herhangi bir şey olabilir. Hangi konularda yeteneklisin? Bunları çıkarmanı istiyorum. Minimum 5, maksimum 20 tane. İkinci olarak yetkinliklerini belirlemelisin. Yani hangi teknik konularda gerçekten profesyonelsin? Örneğin video editlemeyi çok iyi biliyor olabilirsin veya fotoğraf tasarımını çok iyi biliyor olabilirsin veya web site yapabiliyorsundur veya herhangi bir şey. Hangi teknik konularda, yani tabii ki bunların hepsi online olmalı çünkü dijitalde bir iş kuracağız. Hangi teknik konularda yetkinsin? Bunları belirlemen gerekiyor. Yine aynı şekilde minimum 5, maksimum 20 tane. Son ve en önemlisi ise şu: kafa yapısı olarak, mindset olarak girişimci hayatına hazır mısın? Sabah uyandığında işinle ilgili çözülmesi gereken bir sürü sorun gördüğünde mutlu oluyor musun? Çünkü olmalısın. Sorular bu kadardı. Şimdi bunları bir cevapla, daha sonra gel videoyu izlemeye devam et. Ha bu arada videonun sonunda gerçekten çok önemli bir bilgi var. Bu bilgiyi kaçırmamalısın. Az önce son soruma bilerek kafa yapısını sakladım ya. Kafa yapısı arkadaşlar her şeyden önemlidir. Ve videonun sonunda bununla ilgili ne yapman gerektiğini anlatacağım sana. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutma. Şimdi eğer soruları cevapladıysan gel ben sana birkaç iş modeli anlatayım. İlk iş modeli şu.
Freelance çalışmak. Eminim bunu daha önce illaki duymuşsundur. Hani bunda olay şudur. Senin bir yetkinliğin vardır. Örneğin sen az önce bahsettiğim gibi çok iyi video editleyebiliyorsundur, çok iyi tasarım yapıyorsundur veya çok iyi ses düzenleyebiliyorsundur veya çok güzel metin yazıyorsundur gibi gibi gibi. Senin bir yetkinliğin vardır ve çok iyi bildiğin, çok iyi işler çıkardığın bir alan vardır ve sen bu alanda işletmelerin veya girişimcilerin işlerini hallederek para alırsın. Olay budur. Örneğin ben bir girişimciyim ve sen de bir video editörsün. Ben yeni kuracağım girişimimde, yeni kuracağım işimde video editörüne ihtiyacım var. Tek seferlik olabilir veya sürekli, yani her hafta bir video çıkaracak mesela, bu şekilde de olabilir. Benim bir şekilde video editörüne ihtiyacım var. Ve ben burada sana ulaşıyorum, görüşüyoruz, belli bir ücret üzerinden anlaşıyoruz. Ardından seni işe alıyorum ve sen o yetkinliğinle benim işimi hallediyorsun, ben de karşılığında sana para veriyorum. Freelance iş modelinde olay budur. Şimdi bu iş modelinin iyi yanı şu, herhangi bir sermayeye ihtiyacın yok. Sen tamamen bilginle, tecrübenle çalışıyorsun. Eğer yetkin olduğun bir konu yoksa telaşlanma. Çünkü artık YouTube diye bir şey var. Hani YouTube'da şu an arayıp bulamayacağın bir eğitim yok. Hani sen metin yazarı olmak istiyorsan eğer gir YouTube'a yaz metin yazarlığı eğitimi diye, ücretsiz karşına tonla video çıkacak. Bu yetkinliği kendine alabilirsin. Ve ardından bu yetkinliğine, bu bilginle bunu bilmeyen insanların veya bilip de zamanı olmayan insanların işlerini hallederek para kazanabilirsin. Ve herhangi bir sermaye olmadan bu işi yürütebilirsin. Ve bu işin diğer bir iyi yönü ise şu, zamandan ve mekandan bağımsızsın. İstediğin zaman istediğin yerde çalış. Yeter ki anlaşma yaptığınız tarihte, saatte o projeyi teslim et. Önemli olan tek nokta bu ve aynı anda istediğin kadar işletmeyle çalışabilirsin. Yani burada ne kadar para kazanacağını tamamen sen belirliyorsun. İyi de ben bu girişimcilere nereden ulaşacağım dersen eğer, bunun için iki farklı yöntem var. Birincisi freelance sitelerinden ulaşabilirsin. Türkiye'de Armut, Bir Onluk gibi siteler var veya eğer birazcık yabancı dilin varsa uluslararası olarak Fiverr ve Upwork'ten de bu şekilde iş yapabilirsin. Sen bu sitelere giriyorsun, yetkinliğine göre bir profil oluşturuyorsun, daha önceki projelerini yüklüyorsun vesaire. Ardından ona ilan koyuyorsun, diyorsun ki ben sizin videolarınızı şu kadar paraya editlerim gibi bir ilan koyuyorsun. Girişimciler de video editörü aradığında buraya giriyorlar ve senin projelerine bakıyorlar. Eğer senin projelerinden memnun kalırlarsa, önceki projelerinden memnun kalırlarsa sana yazıyorlar, bu şekilde anlaşıyorsun. Girişimciler de şöyle bir ihtiyacım var, şöyle bir video editlenecek diye ilan koyuyor, sen de onlara ulaşabiliyorsun aynı şekilde. Bu freelance sitelerinde olay bu. İkinci yolsa şu ki benim tavsiye ettiğim yol da budur. Kendine bir sosyal medya hesabı aç. Instagram olabilir, TikTok olabilir, YouTube olabilir, LinkedIn olabilir. Hatta tavsiyem dördünden de aç. Ve bunlara düzenli olarak içerik yükle. Hani senin alanın örneğin tasarımsa tasarımla ilgili profesyonel olduğunu belli eden içerikler yükle. Tasarım uygulamalarına gelen, örneğin Adobe Photoshop'a veya Canva'ya veya herhangi bir uygulamaya gelen yenilikleri veya proje yapıp bu projeleri yükleyebilirsin. Veya taktikler vesaire gösterebilirsin. Hani bu tamamen sana kalmış. Yeter ki içerik üret ve belli bir kitle topla. Ve artık belli bir kitleyi, belli bir takipçiyi geride bıraktıktan sonra girişimcilerin dikkatini çekeceksin ve artık onlar sosyal medya hesabından sana ulaşabilecekler. Bu da ikinci bir yöntemdi. Şimdi gelelim ikinci iş modelimize. İkinci iş modelimiz SMMA. Aslında aynı freelance gibi düşünebilirsin bunu. Ancak burada fark şu. İşletmelere ve markalara hizmet verirsin ve bu hizmet aylık olur. Yani sen bir ay boyunca hizmet verirsin, paranı alırsın, bir ay boyunca hizmet verirsin, paranı alırsın. Hani bu şekilde anlaşma yaparsınız, anlaşmayı iptal edene kadar her ay onların işlerini yapmaya devam edersin. Örneğin meta reklamları. Sen reklamcılık konusunda çok iyisin. O işletmenin reklamlarını çıkarsın, reklamlarını yönetirsin. Bir ay boyunca paranı alırsın, bir ay yönetirsin, paranı alırsın. Bu bu şekildedir. Ve bu iş modeli geliştirmeye çok açık bir iş modelidir. Yani sen video editörlüğü hizmetiyle başlayıp daha sonra kendine bir ekip kurup işte bir meta reklamcısı arkadaşı alıp, bir Google reklamcısı arkadaşı alıp, bir tasarımcı arkadaşı alıp, bir metin yazarı alıp bu şekilde ekip kurup sistemli bir ajans inşa ederek bu işi büyütebilir, verdiğin hizmet sayısını ve gittikçe büyüyen ekibin sayesinde hizmet verdiğin işletme sayısını da arttırarak burada aylık çok ciddi gelirlere kadar çıkabilirsin. Yani gelişmeye, büyümeye çok açık bir iş modelidir. Ve burada da aynı şekilde sıfır sermaye, sermaye gerekmiyor. Gelelim üçüncü iş modelimize. Üçüncü iş modelimiz e-ticaret. Şimdi e-ticaret kendi altında birçok farklı dala ayrılıyor. Örneğin arbitraj var, dropshipping var, işte FBA var, FBM var gibi gibi veya hepinizin bildiği dropshipping kendi altında eBay dropshipping, Amazon dropshipping, Shopify dropshipping, LightFunnels dropshipping gibi birçok farklı alt kola ayrılıyor. Burada ben hepinizin bildiği Shopify dropshipping'den bahsedeceğim. Bu işi sermayeli de sermayesiz de yapabilirsiniz. Şimdi burada olay şu. Sen güzel bir ürün bulursun. Bu ürünün Çin'den tedarikçisini bulursun. Bu arada bilmeyenler için Çin'de her şey çok ucuz üretiliyor. Bu yüzden tedarikçi Çin'de buluyoruz. Çin'den bir tedarikçi bulursun. Ardından sen başka bir ülkede, örneğin Türkiye'de olabilir veya Arabistan'da olabilir veya Amerika'da olabilir. Herhangi bir ülkede kendi mağazanı açarsın, online mağazanı açarsın. Biz bu mağazayı Shopify'den açıyoruz. Shopify'da online mağazanı açarsın. Şu an aylık 1 dolar kampanyası var. Yani ayda 1 dolara, ayda 30 TL'ye kendi mağazanı açabiliyorsun. Kendi e-ticaret işini kurabiliyorsun. Süper. Her neyse, mağazanı açarsın. Ardından bulduğun bu ürünün, internette buldun ya bu ürünü. Bu ürünün fotoğraflarını kendi mağazana yüklersin ve bu ürünün fiyatı Çinli üreticide atıyorum 2 dolarsa eğer sen mağazana 4 dolar girersin. Sen geldin benim mağazamdan bir ürün sipariş ettin, ben senden 4 dolar aldım. Ardından senin adresini kopyaladım, Çinli üreticinin mağazasından yapıştırdım, ben senin adına sipariş verdim. Bu Çin Çançon'da 2 dolardı, ben 4 dolar aldım senden. Ne oldu? 2 dolar benim oldu. İşte olay bu. Ben herhangi bir şekilde ürünü görmedim. Ben sadece ürünün fotoğraflarını aldım, buraya koydum, sen benden sipariş ettin, ben gittim oradan sipariş ettim. Olay bu. Ürünü görmüyorsun, stok derdin yok, hani mükemmel bir şey bu. Şimdi bu işi sermayeli de sermayesiz de yapabilirsin. Peki bunu ne ayırıyor? Bunu şu ayırıyor. Şimdi sen gelip benim mağazamdan sipariş vereceksin ya, sen benim mağazama nasıl geleceksin? Ben senin karşına çıkıp seni ikna etmeliyim ki sen benim mağazama gelip benden bir şey sipariş edesin. İşte olay burada kopuyor. Burada şunu yapabilirsin. Bir Instagram, bir TikTok, bir YouTube hesabı açarsın ve buralara bu ürün hakkında kısa içerikler üretirsin. Bu üründen bir tane kendine sipariş edersin ve eline gelen bu ürünle kısa içerikler çekersin ve bunları bu platformlarda paylaşırsın.
Ve bu hesaplar büyüdükçe daha fazla insanın karşısına çıkarsın, insanları kendi mağazana yönlendirip sipariş alırsın. Bu işin sermayesiz kısmı. Sermayeli kısmında ise şu şekilde oluyor. Sen içerik üretmekle falan uğraşmıyorsun. Giriyorsun Meta reklamlarına veya Google reklamlarına reklam çıkıyorsun. Reklamla insanların karşısına çıkarak onlardan o şekilde sipariş alıyorsun. İşte işin sermayeli veya sermayesiz olarak ayrılma bölümü bu şekilde. Ve geldik kafa yapısına, evet. Videonun en önemli bölümü. Kafa yapısı bizim alacağımız aksiyonları, yapacağımız eylemleri, alacağımız kararları, her şeyi etkiler ya. Bir milyoneri alın, sıfır seviyesine indirin. O adamın tekrardan milyoner olması çok kısa sürecek. Aynı şekilde fakir bir insanı alın, milyonlar verin. O insanın tekrar fakir olması çok kısa sürecektir. Niye böyle? Çünkü milyoner adam milyoner kafa yapısına sahip. Fakir adam fakir kafa yapısına sahip. Girişimcilikte en önemli şey kafa yapısıdır arkadaşlar. Bu kafa yapısını nasıl inşa edeceksiniz? İşte burada devreye ben giriyorum arkadaşlar. Normalde eskiden 600 TL'ye sattığım bir kafa yapısı eğitim seti vardı arkadaşlar benim. Milyoner kafa yapısı eğitim seti. Ancak bu videoyu özel sizlere bu eğitim setini tamamen ücretsiz olarak vereceğim. Evet, doğru değil. Tamamen ücretsiz olarak vereceğim. Bunu yaparkenki tek amacım hani gerçekten de benim sizlere yardımcı olmak istediğimi anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu tamamen bunun için yapıyorum. Ben biraz milliyetçiyimdir arkadaşlar. Ben kendi ülkemin gençlerini düşünmeyi gerçekten seviyorum. Kendi ülkemin gençlerine yardım etmek beni gerçekten mutlu ediyor. Biraz da bu yüzden bu eğitim setini size ücretsiz olarak veriyorum. Ve evet, bu videonun sonuna geldik. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Bu arada artık her hafta bu kanala video yüklemeye devam edeceğim. Girişimcilik, başarı, para kazanma ve iş kurma hakkında daha fazla ücretsiz bilgi öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa eğer kanala kesinlikle abone olup bildirimleri açsınlar. Bu şekilde her hafta yükleyeceğim videolardan anında haberdar olup o ücretsiz bilgileri şak diye kapabilirler arkadaşlar. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Bana müsaade, şimdilik Allah'a emanet.